Osman Hamdi Bey çoğunlukla sadece bir sanatçı olarak tanınmıştır. Ancak çok yönlü olan bu adam birçok ilklere imza atmıştır. Arkeoloji, hukuk, sanat gibi farklı alanlarla da ilgilenmiştir. Osman Bey'in çok yönlü yetişmesinde öncelikle ailesi rol oynamıştır. Babası Sadrazam İbrahim Ethem Paşa gibi yurt dışında eğitim görme imkanı bulmuştur. Babası İbrahim Ethem Bey, sadrazamlığa kadar yükselmiş bir devlet adamıydı. Ayrıca Osmanlı'nın ilk maden mühendisi olan İbrahim Ethem'in Sakızlı'daki bir isyanın bastırılmasından sonra devşirilen bir Rum çocuk olduğu söylenir. İstanbul'a getirildiğinde Kaptan Derya Hüsrev Paşa'nın koruması altına alınan çocuklardan biridir. Son derece zeki olan İbrahim Ethem Paşa, devşirmelikten paşalığa kadar yükselecektir. Çocuğu olmayan Hüsrev Paşa, yanına aldığı çocukları çok iyi yetiştirmeye gayret eder. bin sekiz yüz yirmi dokuz yılında İbrahim Ethem dokuz on yaşlarındayken Hüsrev Paşa tarafından eğitim için Fransa'ya gönderilen ilk çocuklar arasına katılır. İbrahim Ethem, valilik, elçilik, Tanzimat Meclis üyeliği gibi farklı işler yapmış. Ayrıca sadrazamlık yapmış ve sonradan Sultan Abdülmecit'in Fransızca öğretmeni olmuştur. Sonrasında Sultan Abdülmecit'in Yağlıkçılar Kahyası Hacı Mustafa Ağa'nın kızı Fatma Hanım'la evlenmiş ve dört çocukları olmuştur. Osman Hamdi'nin üç küçük kardeşinin adı Halil Ethem, İsmail Galip ve Mustafa'dır. bin sekiz yüz kırk ikide İstanbul'da dünyaya gelen Osman Hamdi, ilkokul eğitiminin ardından bin sekiz yüz elli altıda Maarif-i Adliye Okulu'na başladı. Daha on altı yaşındayken çevresi tarafından kara kaleme olan yeteneği çoktan fark edilmişti. Müze ve sergilere ilgisi çoktu. Oğullarının kendisi gibi yurt dışında eğitim görmesini isteyen babası, Osman Hamdi'yi Paris'e hukuk okumaya gönderdi. Paris'te hukuk öğrenimine devam ederken Osman Hamdi dönemin ünlü sanatçılarından Jean-Léon Gérôme ve Boulanger'in atölyelerinde çıraklık yaptı. Bu dönemde Sultan ikinci. Abdülhamit, Süleyman Seyit ve Şeker Ahmet Paşa'yı resim eğitimi almak üzere Paris'e gönderdi. Böylece bu üçlü Osman Hamdi, Süleyman Seyit ve Şeker Ahmet Türk resim sanatının ilk kuşağı oldu. Osman Hamdi bin sekiz yüz altmış yedide Paris Dünya Sergisi'ne üç eserini gönderdi. Bu eserleri Çingenelerin Molası, Pusuda Zeybek ve Zeybek'in Ölümüydü. Üç eserinin de şu an nerede olduğu bilinmiyor. Bu dönemlerde Osman Hamdi'nin ilk karısı Mary ile tanıştığı tahmin ediliyor. Osman Hamdi'nin ilk evliliğinden Fatma ve Hayriye adında iki çocuğu olmuştur.
Paris'te on iki yıl kaldıktan sonra ülkesine geri döndü ve Bağdat Yabancı İşler Müdürlüğü'ne gönderildi. Burada Vali Mithat Paşa'nın yardımcısı ünlü yazar Ahmet Mithat Efendi ile dostluğu başlayacaktı. Bağdat'ta görevliyken Bağdat'ın tarihi ve arkeolojisiyle bolca ilgilenmiş, ayrıca resim eserleri ortaya koymuştur. Bağdat görevinin ardından İstanbul'a döndü ve Saray Protokol Müdür Yardımcısı oldu. bin sekiz yüz yetmiş üçte Viyana sergisine sergi komiseri olarak gönderildi ve burada ikinci karısı Mary ile tanıştı. Mary sonradan Naile adını aldı. Osman Hamdi, Naile Hanım'ın portrelerini bolca çizdi. Birlikte dört çocukları oldu. İsimleri Melek, Leyla, Ethem ve Nazlı'ydı. Böylece Osman Hamdi hem anne hem de babasının isimlerini çocuklarına vermiş oldu. Ardından bin sekiz yüz yetmiş beşte Kadıköy Belediyesi'nin kurucu belediye başkanı olan Osman Hamdi bu görevde bir yıl kaldı. Sonraki yıllarda da çeşitli görevlere atandı. Osmanlı-Rum Harbi memurluktan erken emekliliğe ayrılmasına neden oldu. Emekliliğinden sonra Gebze'ye bağlı Eskihisar köyünde bulunan evinde günlerini resim yapmaya adadı. Türk resminde ilk kez figürlü kompozisyonu yaptı. Ayrıca Türk aydın tipini ve dışarıya açılmış kadın imgesini Türk resim sanatına gösterdi. bin sekiz yüz seksen bir yılında Müze-i Hümayun'un yöneticisinin ölümü üzerine padişahın ilk tercihi olmamasına rağmen sadrazamların önerisiyle ikinci Abdülhamit tarafından müzenin başına atandı. Bu zamanlarda Müze-i Hümayun Aya İrini'de bulunuyordu. Padişah bir yıl sonra Osman Hamdi'yi ayrıca Sanayi Nefise Mektebi'nin müdürlüğüne atadı. Okul binasını Mimar Vallaury ile tasarladılar ve bir yıl sonra Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Sanayi Nefise Mektebi adıyla öğretime açıldı. Bu dönemde ayrıca Osman Hamdi'den eski eserlerin yurt dışına çıkarılmasını yasaklayan bir tüzük hazırlanması istenmişti. Osman Hamdi o zaman geçerli olan nizamnameyi değiştirerek eski eserlerin batıya kaçırılmasını yasaklamıştır. Daha sonra Nemrut, Muğla ve Lübnan'da kazılar başlattı. Böylece ilk Türk bilimsel kazıları yapılmaya başlandı. Bu kazılarda Lübnan, Sayda'da meşhur İskender Lahiti bulundu. Böylece hem müzenin hem de Osman Hamdi'nin uluslararası ünü arttı. Yakın çevresini de farklı kazılarda görevlendiren Osman Hamdi, eserlerin yavaş yavaş Aya İrini'ye sığmamaya başladığını fark edince yeni bir mekan arayışına girdi. Başta Çinili Köşk'e karar verildi ama eserler oraya da sığmayınca günümüzün İstanbul Arkeoloji Müzesi'nin yapılma fikri ortaya çıktı.
Arkeoloji Müzesi'ni inşa ettirmesi dışında ayrıca Sanayi Nefise Mektebi öğrencilerinin eserlerini mektebin salonunda sergiletti ve sanata Osmanlı için kattıklarıyla çağdaş Türk müzeciliğinin kurucusu olarak tarihte yerini aldı. yirmi dört Şubat bin dokuz yüz on tarihinde İstanbul Kuruçeşme'deki yalısında hayata gözlerini yumdu. En önemli eserleri Kaplumbağa Terbiyecisi ve Silah Taciri'dir. Eserlerinin bir kısmı günümüzde İstanbul Resim ve Heykel Müzesi, Londra, Liverpool ve Boston sergilerinde yer almaktadır.